Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmaları bitti. Burada görebildiğim, yine tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. dokuz koşulu yine güzel sayılacak bir program var Ankara'nın. Ben birinci koşuyla da başlayalım hemen. Bir buçuğa yetiştirmeye çalışıyorum. Geç kalmayalım. Handikap on beş, handikap bir, dört yukarı Araplar. Orta mesafe. Burayı iki atın iyi koşması gerekiyor. Tabi bana göre bu bir iki olması gereken atlar. yedi Halit Bey son yarışı yeterli. Yukarıda iki Ateş Ayaz. Aprantisiyle bir önceki yarışı var. Şu ikinciliği çok başarılı. Yani bu grupta iki at ön plana çıkıyor. Yarış Arap yarışı. Yani normal kurgularda yedi iki iki yedi yeterli olur. İlla tek atalım derseniz handikap on altı olsa otuz iki handikap daha güzel tek olacaktı ama gene de kilosundan dolayı, şarttan dolayı yedi tek olur. Tabi A G F favori. Yerine iki geçecektir. Yukarıdaki ağır kilolu at da bence iki olur. Kalan gruptan at yazalım Arap yarışı sürpriz çıkar derseniz şayet burada üç başta olmak üzere sürpriz atları, yani bomba tabir ettiğimiz atlarda beş Bursa atı Diatome, altı Uçuran Tepe henüz başarısı yok gibi duruyor ama bu tip atlar şartı bulduklarında altı gibi atlar e, sıfır çekerler, handikap düşürürler, ilgilileri hedef yaparlar. Bu tip gruplara bombayı bu atlar patlatır yapar gelir. Bunu da bu şekilde izahını yapayım. Çok at yazıyorsanız ihmal etmeyiniz. Koşmaz koşmaz, bakın buralarda hep handikap düşürdü bu at. Burayı hedef yaptıklarında bu tip atlar ve ilgilileri işte Uçuran Tepe'nin birden yarışı kazandığını görebiliriz. Daha önce neredeydin diye sorarsınız bu tip atlara. Çok başıma geliyor çünkü. Dün İstanbul vardı. Onu artık bizim grupta açıklayacağım. Hayal kırıklığı, dün İstanbul'daki bir dünya at vardı. Yok ortalıkta. İkinci koşu maiden dişi ya tek olur ya da çok at yazın. Yapacak bir şey yok bu maidenlara. İki nolu safkan. K V altı koşmuş. Şart bir atı. Dönmüşler, ikincilik alamamışlar. Eğer niyetleri çıkmaksa bence çıkarlar. Tek olur iki nolu safkan. Engin Bekiroğulları. Ankara'nın başarılı antrenörü. At sahibi. Da öncelikle antrenör. Eğer Engin Bekiroğulları da çıkmayalım diyorsa, talimat veriyorsa jokey aprantisine yapacak bir şey yok. üçte galop göremedim. Galop görsem bu A G F zaten yüksek olurdu.
üç. Ya kimse görmedi ya da bilmiyorum. Kurtel atı favori çıkabilirdi. Yapmamış. Favori çıkmamış. Diğer atlarda bir şey göremiyorum. Maiden atları. dört, sekiz, beş, yedi de öyle. Tek kullanmıyorsanız Kurtel atı başta olmak üzere diğer atları da işaretleyiniz. A G F takip ediniz. Normalde olan başımıza gelen bu tip kısmen iyi yarışları olan aprantinin bindiği, jokey binse çıkmaz katiyen. Aprantilerin yamak sıfırların bindiği atlar meydanlarda yarış kazanıyorlar. En büyük sebebi de diğerleri geçmeye gelmiyor. iki. ikiyi diğerleri geçmiyor yani. Geçecek gibi olsa da. O yüzden ya tek olur ya da diğer mantıktan at yazılır. Üçüncü koşusu şart beş. üç yukarı İngilizler. En gıcık olduğum şart şey yarış kaydıdır. Bir gibi. Bir de son koşu var. Aynısını orada da gördüm. Ya, üst gruplarda tabela yapmış, güzel koşmuş kısa vade grup koşup gelip buraya şart beşe inmeleri bu tip atların, yani gıcık oluyorum diyeyim hadi yani tabirini böyle kullanayım. Tutmuyorum yani normalde. Önermem, tek önermem, tek atmayınız. Bir gibi atları. Çimi çok başarılı. K V yedi kumu var. elli dört kiloda. Şimdi yamak var altmış kilo. Yani bu ata güven yoktur. Güvenmeyin zaten. Bir ikili de kalmaz. Düşerse eğer e, döngel yaparsa da iki at kalıyor. üç ve dört nolu safkandır. Normalde üçün bu kalitesiyle kazanması normal sonuç. O da eksik koşarsa üç yaşında çok fazla yıpranmadan buralara gelen, yani kiloya bakmayın artık burada. dört nolu Ranking buradan güzel bir yarışla birincilik getirebilir ilgililerine. Diğer atlardan tuttuğum at yok, önermeyeceğim. Biri A G F'den dolayı mecbur yazacağız. Tek kullanmıyorsak iki ve diğerleri diyeceğim, bırakacağım. İkilisi bir düşerse üç dört arasında geçer. Normali üç dört tabi. Sıralı ikilisi bende böyle. Plaselerinizde bu iki atı birlikte düşünebilirsiniz ya da üçü tek bırakabilirsiniz. Ya da birinci altılıya hani kim tek olur, çiftliğe kim tek olur derseniz ben direkt üç pehlivan derim buraya. Dördüncü koşu altılı başlangıcı handikap on beş handikap bir. Mesafe orta mesafe ama üç yaşlar için biraz uzun mesafedir. Kilo etkendir. O yüzden iki, bir, üç gibi atların kazanma olasılığı düşer. Bakın bunlar hep A G F olan atlar. Diğer atları da incelediğimde sadece beş kalıyor. Gökhan'la beş nolu safkan A G F ağırlığına takılmazsa şayet Ankara'da bizi kandırmayacaklarsa bu A G F bu yarışı kazanır beş nolu safkan.
Geçildiği at üçtü. Ona kilo vererek koşuyor. O da kilo alır tabii. üç nolu safkan. Bu kez de üç bire karşı da kilo alınca bir kiloyu veriyor tabii burada. Bir Süper Day. Normalde ikinci çıkması gerekir. Tabii arası da var bu atın. Bir nolu safkanın. Ancak güven vermiyor. Çok at yazıyorsanız olası bir beşin eksik koşturulması sonucu A G F'den dolayı, A G F ağırlığından dolayı bire dikkat edin. Öncelikle onu işaretleyin ve herhangi bir at kazanır burayı. Yani işin içinden çıkamam. Kimi yazarsanız kabulüm, yazmadığınız at gelir. O vaziyete döner yani. İlk ayaktır. Umarım Ankara A G F ayarına girmez ilk ayakta. Beşinci koşu kısa vade altı, dört yukarı Araplar. Burada da iyi koşması gereken, şarta gitmesi gereken iki safkan var. iki ve bir nolu safkanlar Cihan'a bedel. altmış iki kilodalar. K V altılarda altmış ikiler kazanır. Yani bu kiloları her zaman bulamıyorum K V altılarda. Bunlar grubun ön plana çıkan iyi safkanlar. Zaten kalite handikap puanlarından görürsünüz. Selim Kaya yüzünden de bir düşüyor, iki Işık Gece. Çifte bağlayalım, tek atalım derseniz herkesin çok at yazdığı bu K V altı beşinci koşuya iki Işık Gece'yi öneririm. Ya da en azından çifte için değerlendirebilirsiniz. Gene Gökhan kazanır da atı. İki koy, eksik koşarsa da birin yerine geçmesi gerekir. Onun kazanması gerekiyor ama onda da Selim Kaya var. Selim biraz eksik at biniyor. Gördüğüm bu. Eski Selim tabii ki değil. altı. Cönlük Ağası. Bu atın kilo alışı var. Ancak kazanç atı durumunda K V altılarda altmış ikiler kaliteli atlar koşmuyorsa kazanç atları bu sefer kazanmaya başlıyor. Müslüm Çelik var altıda. Yazılır. Çok at yazıyorsanız ihmal etmeyiniz A G F'ye bakmadan. altı ve yarışın bombası. Bu tip yarışlarda sürpriz olasılıkları her zaman vardır ve sonuncu atlara yer veriniz. Gördüğüm çıkan bir safkan dört. Burada şart beşi var. Ankara'da Aydın Efes'i. Bombasını da bu yapar. Kalan gruptan tutmuyorum at. beş, üç, sekiz, yedi. Bunlardan tuttuğunuz varsa ilave edebilirsiniz. Zaten herkes buraya çok at geçecek. Önerim az at, az at yazmanız. ikinin tek oluluğunun yüksek olduğunu, kazanması gerektiğini tekrarlayacağım. altı yazılır. dört bombası. Bir de Selim'den dolayı kaybeder ama yazmak da gerekiyor. altıncı koşu şart beş dişi.
Yani burada iki nolu safkan var arkadaşlar. Apranti indirimi altmış kilo ama yani bu iki net kazanı da çıkıyor bende. Sen veriyorum. Korkum var. Bu hattan korkuyorum da ama hani iki eğer gelmezse burada karışacakmış gibi duruyor. Tuttuğum bir at yok. Yani bir de kilo var. yedide ciddi bir ara var. üç yaşında Vedat Abiş. beş iki yarıştır startta kalıyor. A G F şimdi tek kullanmıyorsanız A G F takip edin. En güzeli bu. Ancak iki art niyetli koşturulursa geçilir. Bence. Ya da yedi gibi, Felingund gibi bu safkan hani bu aradan da etkilenmemiştir, düzeltmişlerdir hatta biraz sıkıntı gördüm hatta. Düzelmiştir seksen dört günde. Vedat Abiş'i bindirmişlerdir elli beş buçukla. Haliyle yedi burada ekstra koşuyu yaparsa iki geçerse yedi geçer. Diğer atlara gitmenizi tavsiye etmiyorum. Çok inandığınız at varsa tabii ki yazın ama hani ya iki tek ya ekstra koşu yaparsa yedi o kazanacaktır. Rakip olarak da yedi. yedinci koşu şart on dokuz. Şimdi aşağıdaki atlardan önereceğim bir safkan yok. Ekürler var. Bir de yedi dişi, dişi safkan var Gökhan'la. yedi. Ben de direkt favori koştu çünkü ekürüler biraz paraya koşmuşlar. beş yüz bini geçmiş bu arkadaşların kazancı. Aslında istediklerini almışlar. Yani bu zamana kadar bu at sahibi bu atlarına, binen jokeylerine vermiş talimat. Bu zamana kadar. Biz yazmışız, tek atmışızdır Allah bilir. Adamlar dönmüşler yani. Gene apranti bindiği için biri önereceğim tabii Derko'yu. Ee, tek kullanmıyorsanız bir. Tabii yedi de çıkartırlarsa, hani, tamam bu at sahibi döndürüyor da bu da döndürüyorsa ne yapacağız? Yani bu şart on dokuzlar, maiden'lar sıkıntı hep. yedi bir birlikte düşünebilirsiniz ama çifti için yediyi öneririm. Ya da tek için yediyi. üç Antalya'ya götürebilirler bu atı. Oradan geliyor. Boldi. Antalya'da maiden çıkabilirler ama yazılacaksa tabii üç. Yukarıda yarış gören bir iki. Yani diğer atlar A G F takip ediniz. yedi bir çıkıyor bende. yedi satmazsa kazanır. Çıkarlarsa çıkarlar yedi ile. Maiden şart on dokuzu kazanırlar.
sekizinci koşu maiden dişi. Yukarısı da maiden'da, burası da maiden. Burada üç Kömür Hanım. Yukarıdaki bahsettiğim Derku'nun bir benzeri. Pek hoşuma gitmedi yani. K V yedi var hatta. Şimdi kumu göster, kuma çıkıyorlar. Yani kumu yapar mı bilmiyorum tabii. Favori yani gerek yok bu A G F'yi sevmiyorum böyle şart maiden'larda A G F'leri tek atmaya. üç yanına ben beşi mutlaka yazın derim. Galop var, Origin var. beş nolu Safkan. Bunun kazanmasını bekliyorum. Tabii güvenmiyorum ama normalde bu tip atlar kazanabiliyorlar. üç yazılacak. yedide şart bir var ama startta kalmış sürpriz atıdır yedi. Şimdilik üç at yeterli görünmekte. Hani bu bir falan pek tuttuğum at olmasa da kazanç at durumda. Çok at yazıyorsanız maiden'larda bir, sekiz bunları da ilave edebilirsiniz. Yatmamak için yani bu kadar. beş, üç ve yedi. üçü tek kullanmayınız. Ya da inanıyorsanız bir şey demeyeceğim. Hani şimdi teke de ben tek atacaktım dedin attırmadım ama bir şey diyemeyeceğim ama benim içime sinen bir tek değil. Bunu söyleyeyim sadece. Aynı şekilde dokuzuncu koşuda da var bir at. Atı götürüyorlar, şart dört kazanıyor. Grup yarışına koyuyorlar. Grupta güzel bir beşincilik alıyor. Handikapör puanlar bu atı direkt olarak altmış dokuza çıkartır. Daha da dördüncü falan olsa daha yüksek olur. Buraya giremezdi. Şimdi grup birde bu yarışı yaptıktan sonra bir dünya atı geçiyor. Getiriyorlar ilgileri. Şart beşe ya max sıfırla yazıyorlar. Yani bu şuraya jokey koysan altmış kilo olur. Bu hoş bir kayıt değil. Kazanır mı? Yani grup bir gibi koşarsa tabii kazanır. Ama güvenmeyin, tek kullanmayın, bir nolu safkan. Yukarıdaki atın bir benzeri yani. Kimi yazacağız? Burada dört dikkatimi çekiyor. Ciddi bir kilo verdi arkadaşlar. dört nolu safkan. Yarışın bombası, sürprizi as, asıl oğul. Apranti indirimini de aldı. Kiloyu da verdi, elli üç kilo. Her ne kadar şart beş kalitesi olmasa da sprintini gördüğüm dört nolu safkan o sprinti elli üç kiloyla yapar ise şayet bombayı patlatır burada. yedi Kulageri maideni çıkarttılar. Sonunda jokey artılandı. yedi iyi koşu çıkartabilir. Artık sallıyorum. Çünkü bire anlattığım sebeplerden dolayı güvenemiyorum. iki gene bomba atlardan biri. üç, beş, on ve diğer atlar tabii. Fennan, M S Çelik. Çeliklerde. Yani bu grup ya da Sarper, diğerlerine gitmeyeceğim ama ya bu grup bir acayip bir grup. Yani çok tehlikeli bir Arap grubu şart beşin. İşte olmayacak at burada kayda girdiği anda yüzde yirmi beş A G F'de yüzde elli koşardı bu. Onu da koşamıyor. Her türlü sonuç çıkartabiliyorlar. Dikkat edin, son ayağa biraz at yazınız. Normalde son ayakları az at geçeriz. Ama bugün biraz at yazınız. Şu bomba tabir ettiğim atlara bir çarpı koyalım. Bunlar bile tek başına yeterli olabilir. Ankara bu kadar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.